Arzularım Cemalini, bakın bu bu benim e, kitabım. Böyle beş, bu dört yüz sayfada oluşuyor. Böyle beş kitabım. Sponsor bekliyorum. Param yok. Baskı için sponsor bekliyorum. Ve bu videomun altında abone ola tıklayın. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bilginiz olsun. Arzularım Cemalini. Bakın bunu nasıl yazmışım. Ben aşkınla dile geldim. Yoluna kurban olduğum. Aklımdansın, kalbimdesin. Arzularım cemalini. Af senin şanın şerefin. Yalnız seni sayıklarım. Aşkın ile söze geldim. Arzularım cemalini. Dünya fani sen bakısın. Nuruna kurban olduğum. Aşkınla zikir ederim. Arzularım cemalini. Dilek diliyorum senden. Gönül sevdam sensin Rabbim. Ne güzeller yaratmışsın arzularım cemalini. Ecel kapıma gelmeden, kabir sual başlamadan hakkınızı helal edin. Cemal Gökçe yorulmadan.